Merhaba, ismim Hüseyin Avni Demirlek. Ben Fethiye Yön Otomotiv Fiat Ana Bayi'nde e, servis danışmanı olarak görevimi yapmaktayım. Bugün sizlere servisimize periyodik bakıma getirmiş olan müşterimizin aracın e, üzerinde yapılmış olan işlemleri dile getirmek istiyorum. Aracımız iki bin on altı model, e, beşinci yıl servisine e, servisini getirmiş olup ve aynı zamanda ekstra olarak eksantrik kayışımızın ve beraberindeki e, aksamların değişmiş olduğunu paylaşmak istiyorum. Bakımımız içerisinde yapılması gereken ve kontrol edilmesi gereken noktalarımız söz konusu. Bir periyodik bakımımızda bir dört benzinle olduğu için aracımızın e, yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini, beraberinde bujisini, karter tapaması ve bağ spreyimizi kullanmaktayız. E, yıl itibariyle kayış değişim süreci geldiği için, daha doğrusu eksantrik kayışlarımızın ve beraberindeki gergi rulmanları ve sabit rulmanlar, aynı zamanda devir daim pompasının da değişmesi gerektiğini müşterimize paylaşıp bu kalemlerimize e, değişim onayını aldığımızdan dolayı bu işlemlerimizi hayata geçirebildik. E, önümüz kış olduğu için de kışlık kontrollerimiz söz konusu. Kışlık kontrollerimizde antifrizimizin ölçülmesi, antifrizli cam suyumuzun e, mevcut olup olmadığı, değilse de doldurulmasını müşterimizin onayıyla e, sağlamaktayız. Ve e, bakımımıza keza yine kontrol noktalarımız söz konusu olan ön fren balatamız, disklerimiz, alt takımla ilgili rot başı rotaya salıncak amortisörlerimizin görsel kontrolü var. Şayet herhangi bir olumsuzluk varsa da bunları müşterimize paylaşıp değişimini sağlamak için onay almaktayız. Bu konuyla ilgili soru ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde değinebilirsiniz. İyi günler.